Melih Altınok, 17 Ağustos 2022 tarihli köşe yazısı. Zaten psikolog değilmiş ki. Başörtülüden psikolog olmaz diyebilecek kadar faşistleşen Üstün Dökmen gibi birinden psikolog olur mu diye sormuştum. Psikologlarımıza, meslek örgütlerimize sessiz mi kalacaksınız demiştim. Hatta bu alanda yıllardır tanıdığımız, bildiğimiz psikiyatr Erol Göka gibi uzmanların Dökmen'e yönelik tepkilerini yeterince sert olmamakla eleştirmiştim, sitem etmiştim. Meğer sahip olmadığı bir titri Dökmen'e yakıştırarak iltifat etmişim. Psikologlarımıza, psikiyatrlarımıza da haksızlık yapmışım. Zira Dökmen psikolojik danışma ve rehberlik hocasıymış. Yani başörtülü hakim olabilir çünkü hukuk alanım değil diyerek sanki psikoloji ve psikiyatri alanında bilimsel norm belirleme ehliyetine sahipmiş gibi davranan Dökmen hariçten gazel okuyormuş. Dolayısıyla başörtülü empati yapamaz, yapsa yapsa sempati yapar türünden saçmalıklarını camianın ciddiye alıp tepki göstermesini beklemem boşunaymış. Gerisi tüccarların sorunudur artık. ABD'den de onay çıktı. Safları sıklaştırın. Bir süredir mevsimsel grip vakalarının artmasıyla insanları yeniden korkutmaya başladılar. Maskeler yine kutularından çıktı. Temiz hava ve güneş depolayacakları yaz mevsiminin ortasında sahilde bile maskeyle dolaşmaya başlayan insanlar, virüs korkusuyla evine kapanan yaşlılar görüyorum. Sözcü gazetesi gibi yeniden günlük ölüm tablosu yayınlama adetini canlandırmaya çalışanlar da var. Ölüm olmadığı için yeterince korkutamıyorlar ama test yapan kişi sayılarıyla falan bilançoyu şişirmeye çabalıyorlar. Peki bunu niye yapıyorlar? Derin senaryolara falan gerek yok. Anlaşılmayacak bir şeydi. Pandemide dünya yoksullaşırken milyarlar kazanan, önemi artan sektör bu rüya bitsin istemiyor. İster mi? Ayrıcalıklarını kaybetmemek için o hallerin bitmesinden ödü kopan darbeciler gibi birileri de bu sağlık temalı olağanüstü hal sürsün gitsin istiyor. Ekonomik ve siyasi sonuçları itibarıyla sağlık maskeli politik bir mesele olduğunu açıkça gördüğümüz pandemi, medya ve muhalifler için de kullanışlı araç. Küreselci merkez medyaya uygun adım yürüdüğünü ayıkamayan medya ekmeğinin derdinde. Seçimler öncesi ekonominin çarklarına yeniden çomak sokulmasını, teşvik edilen müdahaleciliğin piyasaların dengesini bozmasını ve sonuçta korkuyla hipnotize edilmiş bir seçmen güruhunu da hangi muhalefet arzu etmez?
Ne var ki artık mızrak çuvala sığmıyor. Üçer beşer olun diye aşı reklamı yapan ilaç mümessili hekimler bile biz önermedik, Sağlık Bakanlığı devlet aşı olun dedi diye tornistan yapıyorlar. ABD Hastalık Önleme ve Kontrol Merkezleri de CDC, Covid-19'a karşı mücadelede sosyal mesafe devrinin sona erdiğini duyurmuş. Artık insanların birbirinden 2 metre uzakta durmasına gerek kalmamış. Dün haberi duyuran Profesör Doktor Ahmet Rasim Küçükusta, herkes birbirine sarılabilir, saflar sıklaştırılabilir diyordu. Kendisine canı gönülden katılıyorum. Evet, pandemi ABD'de bitmeden bitmez diyordum. Okyanus ötesinden bittiğine dair resmi ilanlar da gelmeye başladı. Siz de direnmeyin artık.